İlk defa seninle aynı şeyi düşünüyoruz.
Bir seferinde daha olmuştu.
Öyle mi? Ne zaman?
Bunun bir önemi yok artık.
Doğru. Yok. Ne yapıyorsun?
İyi. Gayet güzel. Sen ne yapıyorsun?
Ferhat saçmalıyorsun.
Hayır.
Ne hayır?
Öyle.
Öyle ne? Ayrılalım demedin mi?
Evet dedim. Seni tanıdığım günden beri çok şey söyledim ben sana ama hiçbirini dinlemedin. İn dedim inmedin, git dedim gitmedin, bin dedim binmedin. Ha? Hayırdır şimdi mi sözünü tutmak aklına geldi? Şimdi mi sözümü dinliyorsun yani?
Manyaksın sen.
Manyak ettin ulan beni, manyak manyak.
Ulan ne ya? Nedir ya? Tamam o zaman bas, iyice bas gaza. Çarpalım bir yere, ölelim, bitsin bu iş.
Ve birlikte yaşayamıyorsak benim için sıkıntı yok.
Benim suçum mu bu? Bunu geri alabilirsin. Beni bulma diye kapatmıştım zaten. Takip programı yüzünden. Sen de kalsın. Ben kendime yenisini alırım.
Ferhat değil mi? Abim bu hale getiren de o.
Öyle maalesef.
Aslında gönül koymam lazım abime bunu nasıl yapar diye ama
Ya Cihan nerede? Ben gideyim bir özür dileyeyim en azından. Ha?
Morali bozuldu, gitti o. Boş ver şimdi abimi. Olur böyle şeyler.
Biz boşanma kararı aldık.
Emin misin peki?
Evet. Olması gereken bu. Doğrusu da bu. O yüzden neyse ben eşyalarımı gideyim toplayayım sonra da gideyim.
Aslı saçmalama, kal burada işte.
Yok gerçekten gideyim. Sizin de gününüzü berbat ettim.
Nereye gideceksin peki?
Yani babamdan kalan ev var ya işte. Oraya giderim biraz.
Tamam, ara beni mutlaka.
Tamam. Öyle olsun Ferhat. Öyle olsun. Keşke bir taksi çağırsaydık. Ben taksiyle de giderdim.
Aslı saçmalama, çocuklar bırakacak seni işte.
Alayım abla.
Sağ ol.
Seninki hala burada.
Size de rahatsızlık verdim. Ne olur kusura bakma.
Aslı lütfen. Bir telefon alır almaz ilk işin numaram bu diye aramak, tamam mı?
Tamam, söz arayacağım.
Sağ ol. Dikkat et.
Aa.